Söz Murat Paker'de.
Ee, çok sağ olasın Aydın. Ee, <clears throat> öncelikle Travma Çalışmaları Derneği'ne e, tebrikler. E, hem kuruldukları için kurulur kurulmaz bir sürü e, faaliyet yapıyorlar. Ben de biraz kenardan izliyorum. E, bizleri davet ettiğiniz için ilk toplantıya <clears throat> ve bundan sonra da planlanan faaliyetleri de biraz biliyorum. Onları da yapacağımız için hem teşekkürler hem çok kolay gelsin. Önemli bir boşluk Türkiye'de bu. Eminim ki çok güzel şeyler yapacaksınız. <clears throat> Gezi direnişinde hayatını kaybedenleri ben de anmak isterim, Aydın'ın dediği gibi. <clears throat> Bir sürü şeyin bir araya geldiği, Gezi direnişinin yıl dönümü, seçimler geliyor. Çok sıkışık bir e, kavşak noktasından geçiyor gene Türkiye. E, ve de tabii sevgili Garo'yla seçimlerden e, birkaç gün önce aynı toplantıda olmak da ayrıca onur verici. E, belki büyük ihtimalle, belki demeyeyim, çok büyük ihtimalle birkaç gün sonra arkadaşımızı meclise uğurlayacağız. E, yolun açık olsun şimdiden. <laughs> E, şimdi e, yani çok uzun bir sunum yapmayacağız herhalde, değil mi? Yani on dakika falan civarında mı konuşalım? Sonra soru cevap mı yapalım?
Ee,
Nasıl düşündünüz?
şöyle bir sistem düşündük. Ee, konuşmacılara e, yirmişer dakika gibi bir zaman ayırmak istiyoruz.
yirmişer. Peki.
Sonra salona döneceğiz. Soru ve katkılar için yine bir yirmi dakika gibi bir zaman ayıracağız.
Tamam.
Ardından da beşer dakika bir toparlama.
Bu arada benim sekizi on geçe koşarak çıkmam gerekecek. E, maalesef böyle bir denk gelme oldu. C N N Türk'ten çağırdılar. Ben de seçim öncesi kaçırmayayım dedim. Oraya mecburen e, gideceğim. Biraz erken ayrılmak zorunda kalacağım. Şimdiden e, özür dilerim onun için. Şimdi e, konuya dönersek e, Ermeni soykırımı e, meselesiyle ilgili ben daha çok neden bu meseleyle yüzleşilemiyor, temel zorluklar nedir'e dair bazı başlıklar üzerinden gitmek istiyorum. E, bilinmeyen şeyler değil ama belki <clears throat> değişik açılardan bakabiliriz, yeni sorular çıkabilir. Ee, Türkiye'de bu iş e, gayri resmi düzeyde bildiğiniz gibi doksanların başlarından itibaren e, daha fazla konuşulmaya başlanır oldu. E, daha önce Türkiye'de çok fazla konuşulmuyordu. E, Konuşulduğu zaman da işte yetmişlerden itibaren falan resmi ideolojinin boğuntusu üzerinden konuşuluyordu. Asalı eylemlerinin sonrasında çok defansif, savunmacı, e, iyice içe kapanmış, meseleyi iyice e, sert inkar üzerinden konuşan bir dil egemen olmuştu. yetmişlerden önce ise neredeyse hiç e, konuşulmuyordu Türkiye'de bu. E, yurt dışında durum tabii farklıydı. E, şimdi çok daha fazla konuşabiliyoruz. İşte bir sürü kitap var, yayın yapılıyor, böyle toplantılar yapılabiliyor. Bunlar on yirmi yıl önce hayal etmesi bile bazen zor gelebilir e, insana. İşte iki bin beşte Bilgi Üniversitesi'nde ilk e, akademik konferans yapıldığında hatırlayanlarınız olabilir. Çok gergin, yani Boğaziçi'nde yapılamadı, Bilgi'ye taşındı, domatesler atıldı, kapıda faşist, neofaşist gruplar e, sabahtan akşama beklediler falan. Epey gergin şeyler oldu. Şimdi bir görece bir rahatlama, biraz normalleşme gibi bir durum var ama gene de resmi düzeyde o inkar meselesi sürüyor. Toplumun büyük çoğunluğu açısından gene de bu mesele bayağı bir tabu, konuşulmaz, inkar edilmesi, karşı çıkılması gereken bir mesele gibi. Niye böyle? Yani yüz yıl önce olmuş, yüz yıl geçmiş, işte <clears throat> arada devlet, rejim falan değişmiş, bir sürü şey olmuş, bitmiş. Niye hala bu kadar zor bu meseleyle halleşmek, yüzleşmek diye baktığımızda benim aklıma gelen birkaç faktör var. Bir tanesi bunların Türkiye toplumunun büyük çoğunluğunun tahayyül dünyasında soykırım denilince Nazilerin Musevilere yaptığı, Yahudilere yaptığı Holocaust özel adıyla o soykırım anlaşılıyor. Prototip soykırım olarak herkesin kafasında bu var. <clears throat> Soykırım denince bir şeyin soykırım olarak kabul edilebilmesi için sokaktaki ortalama vatandaş üzerinden düşünürsek bunun Holocaust gibi bir şey olması lazım. Ee, niye böyle? Çünkü Holocaust işte sizin de bildiğiniz gibi en çok filmi yapılmış, romanı yazılmış, en çok üzerine konuşulmuş, tartışılmış ve bütün dünya çapında mahkum edilmiş bir soykırım. E, mahkemesi, yani Nürnberg Mahkemesi'nde falan soykırım olarak değil, o zaman daha kabul edilmiş bir soykırım suçu yok ama e, savaş suçu falan gibi mahkum ediliyor ama bütün dünyanın tahayyül dünyasında e, en beter, en bilinen soykırım olarak o var, biliniyor. Özellikle filmlerden insanların e, fantazi dünyalarında soykırımı o tanımlıyor.
Ee, ve tabii Ermeni soykırımı dendiğinde e, sokaktaki vatandaş da herhalde şöyle bir şey oluyor. Yani soykırım işte Nazilerin yaptığı, filmlerde falan gördük, okuduk falan, rezalet, Naziler şeytan, e, insanları gaz odalarında e, kitleler halinde öldürmüşler, işte şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Büyük iki, bir sürü hikaye var bu konuyla ilgili. E, İlk otomatik tepki tahminimce, yani biz o kadar kötü olamayız yani. Tamam, bir şeyler olmuş olabilir ama o kadar da yani nasıl olabilir ki? Ee, olsa bilirdik, duyardık. Hani hiç de bir şey yok, öyle görüntülü mörüntülü bir şey yok tabii. Ee, böyle lanetlenmiş, şeytanileştirilmiş, iyice mahkum edilmiş, prototip haline gelmiş bir soykırımla, Holocaust'la benzerlik içerisinde, aynılık içerisinde görmek, eğer bu soykırımsa, soykırım olarak kabul edeceksek diye hissediyor bence sokaktaki vatandaş. Olayın bir faktörü olarak söylüyorum. Tek başına bir şey değil tabii ki. O zaman biz de çok kötüyüz, çok şeytanız, çok, yani çok ağır bir şey bu, nasıl kabul edebiliriz gibi bir e, zorluk var sanki. Ve bu böyle, yani biz Nazilerle aynı kutuya konacak kadar kötü olamayız. Bize bu kadar da haksızlık yapmayın. Çok tiksinç bir şey bu der gibi sanki Türkiye toplumu. Ee, tabii soykırım e, sadece Holocaust değil. Yani e, işte çeşitli tarihçilerin e, hesaplarına göre kaç yüzlerce dünya tarihinde, son birkaç yüzyılda hatta çoğu, e, yüzlerce soykırım olduğu söyleniyor ve soykırım Birleşmiş Milletler'in tanımına göre öyle sadece aynen Holocaust gibi olması gerekmiyor. Daha esnek, daha geniş bir tanım var. O tanım üzerinden baktığınızda zaten bin dokuz yüz on beşin soykırımdan başka bir şey sayılması mümkün değil. Ee, ama bunun, yani soykırımın illa Holocaust gibi bir şey olmadığını e, anlatmak, döne döne anlatmak gerekecek ve bunun anlaşılması da biraz vakit alacak maalesef. Bu bir faktör. Yani Nazi soykırımıyla denklik içerisinde görmenin yarattığı zorluk diyelim. İkinci, daha önemli bence faktör, e, işte Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Erdoğan'ın sık sık dillendirdiği gibi e, Müslümanlar, Türkler soykırım yapmaz. Bu bizim fıtratımızda yoktur inancı. E, bunu sık sık söylüyor ve e, bu tabii e, hani biraz sosyal bilimlerle falan haşır neşir olmuş biri için e, en büyük boş laflardan biri. Hani hiçbir toplum için, hiçbir topluluk için Hiçbir dini, etnik, ulusal grup için bir fıtrattan bahsedilemez zaten. Öyle bir şey yok. Bir öz, mutlak kötü ya da mutlak iyi, onu yapar, bunu yapmaz gibi bir şeyden bahsedilemez. Her topluluk belli koşullar bir araya geldiğinde çok iyi şeyler, çok kötü şeyler yapabilir, yapmıştır. Müslümanlar da, Türkler de, Kürtler de, İngilizler de, Almanlar da, Amerikalılar da bundan azade değildir zaten. Ee, bu böyle ama e, neden acaba e, böyle bir şey e, iş yapıyor, prim yapıyor Türkiye'de? <clears throat> E, burada mevcut bugün yaşayan Türkiye'lilerin, ki Türkiye'liler derken e, Kürtleri biraz ayırmak lazım. Ermenileri zaten ayırmak lazım. Onlar neyin ne olduğunu zaten biliyorlar. Kürtler de bayağı bir biliyorlar ve orada daha fazla bir bu konuda konuşma, yüzleşme çabaları, e, hatta e, siyasi liderlerden özür e, söylemleri falan zaman zaman duyabiliyoruz. E, Türkler diyelim, genel e, biraz e, fazla genelleme yaparak, e, Türkler tarafında bugün yaşayan Türkler arasında e, o gün, yani bin dokuz yüz on beşte <clears throat> bu işin katilliğini yapanlar, yani bu işin doğrudan sorumluluğunu yapanlar, e, yardım edenler, emir verenler, uygulayanlar vesaire, o ekip diyelim. E, özdeşim şemaları açısından bir sıkıntı var. Yani yüz yıl önceki o katiller güruhu diyelim e, ile bugün yaşayan Türkler tuhaf bir şekilde kendilerini aşırı özdeşim içerisinde, aynılık içerisinde, duygusal yakınlık içerisinde görüyorlar. En büyük zorluğumuz burada. Yani şunu diyemiyoruz. E, yani diyenler var tabii, biz diyoruz da e, toplumun çoğunluğu üzerinden ve siyasi elit iktidardakiler üzerinden konuşursak, onlar hep o ekibi, katiller ekibini diyelim, sahiplenmek, e, onların e, şeyi mirasçısı gibi davranmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Ecdat, dede gibi hissediyorlar. Ve bu böyle tekil bir ecdat, dede e, imgesi var. Özdeşleşilmiş, hala çok güçlü bir özdeşimin sürdüğü bir e, katil, yani katil demiyor onlar tabii. Öyle bir dede, ecdat var e, ve onu sahiplenmek zorunda. Özdeşim içerisinde olduğu için. Şimdi burada e, Soykırımı inkar ediyor. Türklüğü, Müslümanlığı temiz tutma niyetiyle bunu yapıyor. Ee, biz temiziz. Bizim dedelerimiz, ecdadımız da temizdir. Zaten Müslümanız, Türküz. Fıtratımızda yok bu işler. Biz temiziz. Dolayısıyla böyle katliamdı, soykırımdı, bilmem neydi yoktur deniyor. O zaman e, böyle bir inkar üzerinden temiz tutmaya çalıştığı bugünkü Türklük, Müslümanlık kimliğini de aslında işbirlikçi bir pozisyona sokmuş oluyor. Yani niyet ettiğinin aslında tam tersini yapmış oluyor. Şunu da diyebilir mesela, çıkış yollarından biri, e, ufak ufak e, işlemeye başlayan yollardan biri. Yani bizim dedelerimiz tek bir tane dede değil. Dedelerimizin içinde katiller de var, katil olmayanlar da var, seyredenler var, kurtarmaya çalışanlar var falan. Yani heterojen bir grup sonuçta, milyonlarca insandan bahsediyoruz. Biz neden katil kısmını e, bizim e, ecdadımız olarak, sadece onları ecdadımız olarak kabul edelim ki? E, başkaları da vardı. Biz katil dedelerimizi e, onlarla mesafe koyabiliriz, e, onları daha geri planda tutabiliriz, e, diğerlerini ön plana çıkartabiliriz e, gibi bugünkü Türklük, Müslümanlık kimliklerini e, kısmen e, temize çekmeye çalışan bir yöne doğru da e, gidebileceklerken ki gelecekte eğer sahici bir yüzleşme yapacaklarsa böyle bir yöne doğru gitmekten başka çareleri de yok. E, ama henüz bu e, dedeleri çoğulculaştırmak, yani dedeler sadece işte katillerden ya da sadece mutlak iyi insanlardan oluşmuyor. Karmaşık, her toplumda olduğu gibi iyisi de kötüsü de olan dedeler var ve biz iyileri e, tercih etmek, iyilerle e, özdeşim içerisinde olmayı tercih edebiliriz noktasında henüz değiller. Öyle bir özdeşim karmaşası, sıkıntısı olduğu söylenebilir. Ee, diğer bir faktör çok prim yapan Türkiye'de hala, esas onlar ihanet edip bizi kesti veya savaş koşullarında karşılıklı öldürmeler, e, mukateleler olmuş böyle e, gibi e, bir şey var. E, bu, bu buna çok inanıyor Türkiye'deki insanların e, çoğunluğu değil, diyelim. E, savaştı, işte e, onlar zaten isyan etmişlerdi, ihanet etmişlerdi. E, evet kötü şeyler olmuş ama onlar da bizi kesmişler, biz de onları kesmişiz. Öpüşelim, koklaşalım, barışalım, işimize, gücümüze, ticaretimize bakalım gibi bir e, damar var, böyle bir yaklaşım var. E, bu o tarihsel dönemi iyi bilmemekten, Ve de tabii resmi tarihçilerin e, söylemlerini üretirken kasıtlı olarak e, tarihselliği karıştırmalarından, ne ne zaman oldu, hangi sırada oldu, ne tür katliamlar oldu, büyüklükleri neydi, kim neyi ne zaman yaptı konusunda Türkiye toplumunun e, epeyce cahil bıraktırılmış olmasından kaynaklanan bir şey. E, ve burada yani şu söylenebilir, ben bir toplantıda bu birkaç hafta önce Bilgi Üniversitesi'nde yaptığımız toplantıda bir soru karşısında yani bu, bu meseleyi, bu argümanı kullanan bir soru, yani karşılıklı olmamış mı, e, onlar da isyan etmemiş mi falan sorusuna şöyle bir cevap verdim. Burada onu tekrarlayacağım. E, işe yaradı gibi geldi bana. Yani dedim ki tutun ki bu devletin dediği, resmi ideolojinin dediği isyan etmişlerdi argümanı doğru olsun. Doğru değil ama yani böyle dediğiniz gibi bir isyan durumu yok ama tutun ki doğru olsun. Bir isyan vardı ee, ve işte bunun sonucunda bir milyon, bir buçuk milyon neyse yani bir milyon civarında Ermeni de e, öldü, öldürüldü falan filan. Şimdi biz bunu bugüne uyarlayalım. Yani yüz yıl öncesini anlayamıyoruz. Bugün üzerinden düşünelim. Mesela P K K var. Değil mi? otuz yıldır Kürt isyanı var. P K K'nin öncülük ettiği. O zamanki Ermeni siyasi örgütlerine göre çok daha güçlü bir örgüt P K K bugün. Yani işte seksen üç seksen dörtten itibaren başlattığı isyan üzerinden destekçileri, silahları, uluslararası bağlantıları vesaireleri vesaireleri, kampları falan. Çok daha güçlü bir örgüt ve çok daha fazla destekçisi var. Değil mi? Milyonlarca sempatizanı, destekçisi var. Şimdi biz mesela bugün desek ki ya isyan var. Silah, bir sürü insan öldü. kırk elli bin kişi öldü. Terörist bunlar falan. Hadi biz bütün Türkiye'deki Kürtleri gönderiyoruz kardeşim. Aynı şeydir. İstanbul'daki, Trakya'daki, şuradaki, buradaki bütün Kürtleri biz Irak'a, Suriye'ye, neyse oralarda ayarladığımız bir çöllere gönderiyoruz. Yürüyerek, trenlerle, şunlarla, bunlarla. Hiç özel öldürme planımız olmasa bile, ki çok vardı tabii bin dokuz yüz on beşte, bugün böyle bir şey yapmaya kalksanız tabii ki on binlercesi yolda telef olup şundan bundan ölür. Böyle bir şeyi bugün düşünebilir misiniz diye sordum ben soruyu sorana. Yani böyle bir şey yapmak nasıl bir şey? İsyan eden geniş bir grup olsa bile on beş milyon Kürdü siz sürebilir misiniz yani? Ne, neye dayanarak? Hangi akla dayanarak? Hangi gerekçeye dayanarak?
E, o zaman da yapılan bu. Yani bazı e, ufak tefek yerel e, kalkışmalar savunma amaçlı genellikle var. E, silah kullanan Ermeni gruplar var falan ama e, yapılan Türkiye, e, Osmanlı Devleti'nin yaptığı sonuçta e, savaş koşullarını kullanarak zaten daha önceden kararlaştırılmış olan e, Osmanlı nüfusunun çok tehlikeli olduğu, artık çok tehlikeli olduğu düşünülen heterojenliğinin e, nihayete erdirilmesi, homojen Müslüman Türk, Müslüman daha doğrusu bir nüfus yapısının oluşturulmaya çalışılması ve Osmanlı'nın yüz yıldır süren parçalanmasına bir fren, e, bu sayede bir fren yapılmaya çalışılması. Çünkü Osmanlı'nın yıkılışının birincil sorumlusu olarak bu çeşitlilik, bu etnik, dinsel çeşitlilik e, kararı verilmiş durumda. Biz bu yüzden iç hainler dış düşmanlarla işbirliği yaparak bizi içten çökertiyorlar. Dolayısıyla biz içimizde zaten Anadolu'ya sıkıştık. Bu Anadolu'da artık çeşitliliğe tahammülümüz yok. Rumları ve Ermenileri halledeceğiz. Bu karar veriliyor ve savaş koşullarında e, bunun uygulanması için uygun bir ortam bulunuyor. E, <clears throat>
Hocam son üç dakika.
tamam. E, bir, bir de tabii e, gerekçelerden yüzleşmeyi Türkler açısından e, zorlaştıran meselelerden biri bizden asıl amaçları bizden toprak ve para almak istiyorlar. E, bu emperyalistlerin oyunu falan filan e, gibi bir e, söylem de var. E, toprak talebi ben hiç duymadım. Yani e, uzun zamandır bu işlerle uğraşıyorum. Çok küçük böyle Amerika'daki bir iki toplantıda e, yarı şaka yarı ciddi, ya Ağrı Dağı'nı verseniz bu işi çözsek falan diyen bazı Ermenilere rastladım. Ama onun dışında ciddi düzeyde ben hani bir toprağımız, toprak almak istiyoruz diyen bir şey görmedim. Yani bu çok ciddi bir şey değil, talep değil. Ama tazminat tabii konuşulması gereken, düşünülmesi gereken bir şey. Bu tazminat ciddi bir talep. Ee, bu yani toprak talebi boş bir talep, olmayan bir talep ama tazminat meselesini iki tarafında zaman içinde bir düşünmesi, bir hal çaresi bulması gerekecek. O da kolay bir konu değil. Bu işi biraz e, karmaşıklaştıran bir şey. E, Yani şundan emin olsa sanıyorum ben Türkiye'deki insanların çoğu ya hiç para istemiyoruz, şu meseleyi bir halledelim garantisi olduğundan emin olsa sanki daha rahat konuşacaklarmış gibi geliyor bana. Ama bunu kimse tabii açık açık dillendirmiyor. Ee, niye peki önemli bu mesele? Yani yüz yıl önce olmuş, bitmiş bir mesele. Ee, niye hala bunun yüzleşmesi meselesiyle uğraşıyoruz, önem e, şey yapıyoruz? Ee, bu sonuçta yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye toplumunun bugün cebelleştiği demokrasi meselesi, işte bunun içinde Kürt meselesi çok yakıcı olarak var. Bütün bu meselelerin aslında dayandığı, işte demin dediğim e, bu topraklarda yaşayan insanların homojenleştirilmesi e, çabasının, tek tipleştirilmesi çabasının en önemli ilk halkası sayılabilecek bir e, hamle çünkü. E, dolayısıyla hani bunu bunun üzerinden atlayarak, bunu yok sayarak biz demokratik, çoğulcu, e, kendine güvenli, e, kendine değer veren bir toplum haline gelmemiz mümkün değil. E, genel demokrasi mücadelemiz, e, toplumun değişik parçalarını eş değerli olarak ortak bir zeminde, demokratik zeminde tutabilme, bir araya getirebilme mücadelemizin bir parçası olmak zorunda. bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımıyla yüzleşme meselesi. E, bu demokrasi mücadelesiyle soykırımla yüzleşme meselesi birbirini besleyen, el ele gitmesi gereken e, bir süreç. Bununla ne kadar yüzleşirsek, e, bugün hala egemen politik kültürün temelinde yer alan farklılıkları kıymak, kırmak, e, ezmek zihniyetiyle o kadar iyi yüzleşebilmiş ve geriletebilmiş olacağız. Onun için önemli. Teşekkürler dinlediğiniz için.